DJ Sino, Birecik Mezra Rap Time, Duygusal Duygularla Records. Bu parçam canından çok sevenlere gelsin. Duygusuzca sevip bitirdin beni. Acı halime yanan yüreğim yine sensiz. Anlamıyordun beni, anlamıyordun. Son gülüşüm oldu sana. Derin duygumun her yeri. Senin kaderinde ben, benim kaderimde sen varsan, bu benim için dünyadaki en büyük mutluluktur. Seninle ayrılmayı ölüm gibi görüyorum. Ölmek bile tatlı gelir bu acıdan. Sen olmadığın her gün zaten yaşayan bir ölüyüm ben. Allah'tan bana kalan tek değerli varlığım sensin. Sensin benim aklımı başımdan alan. Sağıma baksam sen, soluma baksam sen, gözümü açtığımda sen, nereye dönsem hep sen varsın. Dünyalara değer can tanemsin. Gün ışığına çıkmamış bu aşk en büyük aşklara bedel. Yeter artık yeter, çık gel Leyla'nın Mecnun'a döndüğü gibi. Sensiz geçen her gün şarjörü boşalttım kalbime. 12 kovan çıktı kalbimde. Yüreğim üşüyor, bedenim titriyor. Kurtar beni bu azaptan yar. Sor bakayım göklere, seni ne kadar çok seviyorum. Gök gürleyince anlarsın canımdan çok sevdiğimi. 7.5 şiddetinde deprem oldu kalbimde. Sarsıldı bedenim o an yerinde. Ben öldüm, ben öldüm ama kalbim hala yaşıyor seni sevince. Dünya gibi döndüm etrafında, top gibi yuvarlak oldum karşında. Anlamadın beni her defasında. Sevmek suç mu oldu bu zamanda? Sen gidince kalbim öksüz, duygularım yetim kaldı. Yazdığım sözler anlamsız kaldı. Sen gidince aşkımız yarım kaldı. Dünyam daraldı artık bana. Nasıl da sevdim seni senden sonra. Kalbimde rüzgarın sızıntısı kaldı. Çok sevdim seni. Ömrümü benden ölüm alsın. Senin ellerinden gelsin. Başım üstüne. Korkum ölmekten değil, sensiz ölmek canımı yakan. Tek suçum sevmek oldu. Cezası idamdan daha kötü ayrılık oldu. Sensiz kıysam da bu cana, dua et bana toprağın altında. Beddua edip cehennemin zebanilerine hesap verdirtme bana. Duygusal duygularımla sevdim. Kendi cezamı sana yenik düşen kalbimle çektim. Pitboy S'edat G'ören.